Ay, bu ses ne ya? Aa, hatırladım. Hih, bugün o gün. Bugün o gün. Yay. Ne ya? Bugün gezmeye gidiyorduk, hatırla. Hadi hazırlan, kıyafet seçelim, gel. Bunu mu giyeyim sence, bunu mu? Bence şunu giy yani. Wow, bak bu böyle duruyor. Bu böyle duruyor. Bence önceki daha güzel. Tamam, o zaman onu giyeyim. Ay, çok heyecanlıyım. Ben hazır değilim şu an. Gözlük takayım. Oo. Ama bugün değil ya, of. Şunu takayım. Bence acele etme, zaten akşam. Ya şu an yapacağım ya, karışma. Tamam, ben de hazırlamıştım zaten. Bu nasıl? Bir de şunu takayım. Tamam, güzel oldu. Sen de bırak şunu. Hadi bakalım. Ay, çok heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım ya. Hadi o zaman. Şimdi her şeyi hazırlayalım. Bir tane çanta alayım. Şunu alacağım. Telefonum, ışık koyayım. İhtiyacım olur. Defterimi koyayım, yazarım. Bakıcıları ayarladın mı çocukların? Evet, ayarladım. Neyse tamam, sen tut şunu. Ay, hadi bakalım. Gidelim şimdi. Aa dur, makyaj yapmayı unuttum. Yani parfüm sıkayım. Tamam. Aç gözlerini. Hadi gidelim. Bay bay kızım. Anne gitme. Ama kızım yani ne yapayım? Geleceğim hemen, tamam mı? Tamam. Oh, tamam, hadi gidelim.